Yeryüzünde yegane gerçek ölümdür. Ölüme kafa tutan, ölüme karşı koyan, ölümü mağlup edecek olan bir varlık yeryüzüne gelmiş mi, gelmemiş mi? Gelmemiş. Gelmesi de mümkün değil. Yeryüzünün mutlak hakikati ölümdür. Ona boyun eğmeyen, bu akibete mahkum olmayan kimse yok. Ama sanki bunlar yokmuş gibi, hiç ölüm yokmuş, ölecek değilmiş, dünyadan gidecek değilmiş. Ya bu nasıl şuursuzluk, bu ne biçim bir toplum haline geldi bu insanlar? Eyyâmen ma'dudat, sayılı günler. Hepimizin ömrü sayılı, alacağımız belli, vereceğimiz belli. Bakın bir rapor arz edeyim. Yeryüzünden ne alıyoruz? Bir misal olsun diye bir kitaba alınmış bir rapordan size birkaç satır okuyayım. yetmiş yıl yaşayan bir insan, yeryüzünde yetmiş sene, hani yaşı yetmiş, işi bitmiş diyorlar ya, yetmiş, meşhur bir rakam. yetmiş yıl dünyada yaşayan bir adam toplam yirmi beş bin beş yüz elli gün yaşamış oluyor. yirmi beş bin beş yüz elli gün. Bak, günü belli, sayılı. yirmi beş bin beş yüz elli gün yaşadın dünyada, yetmiş sene. Bu müddet zarfında, bu yetmiş yıl zarfında, bu yetmiş yıl içinde tamamı üç vagon tutan kırk beş ton ağırlığında yemek yemiş oluyor ortalama. kırk beş ton yemek. yetmiş senede. Araştırmışlar tabii. Devam ediyor, arz edeyim. on dört bin litre, on dört bin litre dolusu ter döküyor insan yetmiş senede. on dört bin litre ter. Ter biliyorsunuz sıvı. İki tanker dolusu otuz beş bin litre su içiyor. on beş bin litre tükürük üretiyor, tükürüyor. yirmi dört yıl uyuyor, on yedi yıl da hayatta kalıyor. Bir insan gücüne tekabül eden iki bin iki yüz beygir gücü enerji sarf ediyor yetmiş senede. yüz yirmi beş bin kilometre yol yürümüş oluyor. yetmiş senede bir insan yüz yirmi beş bin kilometre.
Yol yürümüş oluyor. Bu sayıyla hani gidiyor, geliyor, akşam sabah alıyor ve bütün bu yürüyüşlerini toplamışlar. yüz yirmi beş bin kilometre yol mesafe kat etmiş gibi oluyor. Bu sayı ile dünyanın çevresini insan üç defa dünyayı dolaşmış oluyor böyle. Üç defa dünyanın tamamını. Ayrıca üç yüz bin metre yükseğe çıkmış oluyor. Eğer tiryaki ise, sigara tiryakisi ise, onu da hesaplamışlar. Bütün ömrü boyunca on bir kilometre uzunluğunda sigara içiyor. on bir kilometre. Hale bak. Hayatta çektiği ızdırabın haricinde iki yüz seksen sekiz ton ağırlık kaldırıyor. iki yüz seksen sekiz ton ağırlık kaldırmış oluyor yetmiş senede. Banyosuyla yıkanmasıyla toplam yüz bir gün suda kalıyor. yüz bir gün suda kalmış gibi oluyor. Normal konuşan bir adamsa yetmiş sene boyunca seksen milyon kelime söylüyor. seksen milyon kelime. Bütün bunlara rağmen ömür kısa. İnsan denilen varlık aciz ve zayıf. Ömür dünyada geçen günler, yaşama, zevk-ü sefa, lezzetli nimetler, keyfi hayat hiç kimseyi kurtaramıyor. Bütün varlığıyla, saltanatıyla, mülküyle, hürriyetlerini, zürriyetlerini, mülkiyetlerini bırakıp gelip ölüme teslim oluyor. Kaçmak mümkün değil, kaybolmak mümkün değil, yok olmak mümkün değil. Değerli kardeşler, o zaman bu sayılı günlerimizi ve dakikalarımızı nasıl geçirmemiz lazım? O kadar hassas, titiz, dikkatli, hesaplı hareket etmek zorundayız ki hesap gününde perişan olmayalım. Haklı haksız demeden, haram helal demeden, iyi kötü demeden, gözü kapalı, kalbi kapalı nereye insan gidebilir? Nereye kadar gidebiliriz? Bakın haramlar, günahlar Türkiye Cumhuriyeti'ni sallıyor, sarsıyor. Büyük Millet Meclisi'ni haramlar sallıyor mu sallamıyor mu siz söyleyin. Düşün.
iki yüz milletvekilinin dosyası var. Dokunulmazlığı kaldırılsın diye dosya tarzı. Kimisi ırza tecavüzden, kimisi rüşvetten, kimisi adam kayırmadan, hepsi haram. iki yüz milletvekili haram dosyalarıyla sırada bekliyor. Günahlar o kadar çoğalmış, yığınlaşmış, dolmuş, taşmış ki Büyük Millet Meclisi'ni tamamen işgal etmiş haramlar. Bu nereye gidecek bu vaziyet?